Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ekrem ve bugün elektronik derslerinin, yani kanalın ilk videosu olan lehim nasıl yapılır'a bir göz atacağız. Bugün lehim yapmayı deneyeceğiz. Lehim nasıl yapılır onu sizlere göstereceğim. İlk öncelikle basitçe malzemelerimizden başlayalım. Lehim yapmamız için birincisi bugün bir direnç lehimleyeceğiz. Direncin de sonraki videolarda ne olduğunu anlatacağım. Direncimiz şunlara benziyor. Ayrıca bir adet delikli plaketimiz lazım. Bir lehim teli, bir de bir lehim makinesi gerekli. Ben FNIRSI'nin H S sıfır iki modelini kullanıyorum. Gayet güzel makine. Yani gayet güzel kullanışlı. Makinemiz üç yüz yirmi derece ayarlı. Gördüğünüz gibi. Şimdi parçayı lehimlemek için ilk öncelikle lehimleyeceğimiz parçayı, yani dirençten bir adet alıyoruz. Bir adet aldıktan sonra ise şu şekilde iki yandan bacaklarını kıvırıyoruz. Yani şu şekilde bir görüntü çıkıyor. Ardından şu şekilde delikli plaketimizi de alıyoruz. Direnci üstteki kısmından, yani şu alttaki kısım, bunlar bakır. Buraya koymuyoruz. Tam tersi şu normal olan kısma koyuyoruz. Ve şimdilik bu adım tamam. Ardından arka taraftan bacaklarını büküyoruz. Sağ sol yapıyoruz. Artık lehimlemeye hazırız. Lehimleme işine de gelirsek şu şekilde, daha biraz daha yakından göstereyim. Alıyoruz lehimlenecek parçayı. Şu an koydum. İlk öncelikle lehimleyeceğimiz bacağı buluyoruz. Mesela şurası, şuradan geçirdik. Burayı lehim makinemiz sıcak. Burayı biraz tuttuktan sonra makinenin ucunu lehim teliyle takviye veriyoruz. Bakın gördüğünüz gibi oraya doğru aktı ve tamamdır. Bu kısmı lehimledik ve aynısını öbür taraf için de tekrarlıyoruz. Evet, bakın gördüğünüz gibi şöyle biraz daha tutabilirim düzgün olsun diye. Evet, parçamızı buraya lehimlemiş bulunduk. Gördüğünüz gibi alt taraftan lehimledik. İş bittikten sonra ise şu altta kıs-, kalan şu uzun bacakları kısımları şu şekilde sağ sol yapıp koparabilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi şu şekilde koparması kolay. Ya da bir yan keski yardımıyla da buraları kesebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdilik bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bu videoda sizlere lehimin nasıl yapılacağını gösterdim ve hoşça kalın.